Very interesting. Evet, hala Dara Antik Kenti'ndeyiz. Dara Antik Kenti'ne ben hiç gelmemiştim. Fakat bu bölgeden bazı Alman gruplarım geçmişti Dara'dan. Ama ben kendim hiç bilmiyorum. İlk defa geldim ve çok hayran oldum Dara Antik Kenti'ne. Gerçekten çok enteresan bir yer. Çünkü şöyle anlatayım. Demin gördüm, işte videolarda da göreceksiniz zaten. Bir tarafı Nekropolis, ölülerin gömüldüğü yer. Bir tarafı yaşayanların olduğu Akropolis, Agora, hani İzmir'de Simirna'da göstermiştim, çarşı yeri. Eski bir antik şehir. Dara tarihte Pers İmparatoru, o büyük Pers İmparatoru Darius'un generallerinden birinin adı. Çok güzel bir isim, hayran kaldım. Zaten biliyorum ama burada daha iyi o mistik havada gördüm. Dara çok güzel geliyor kulağa. Şimdi demin biraz önce zindanı da gördüm. 10 metre kadar aşağı iniyoruz. Arkadaşım sayesinde, buradaki lokal acenta arkadaşım sayesinde inebildik karanlıkta. Çünkü bugün köyde çalışma var. Işık yoktu. Elektrik sistemi çalışmıyordu. Elektrik olmadan oraya inmem imkansız. Zaten çok çok büyük basamaklar ve zindan. O kadar korkunç bir yer ki yani Yedikule zindanları yanında solda sıfır kaldı. Hayatımda gördüğüm en kötü zindanlardan birisi bence. Suçluları atıyorlardı. Yani beni oraya atsalar herhalde bir saat içinde öbür dünyayı boylarım tahminimce. Çok muazzam kötü bir yer. Düşünün o yıllarda ne elektriği, elektrik falan yok. Oraya giren adam ekmek de verse su da verse 2-3 günde herhalde gider. Demin en altına kadar indim, 10 metreye kadar. Artık başka bir zaman, ışık olduğu zaman göstermeye çalışırım. Gelirim ben bölgeye. Çünkü ben bölgeye artık çok çok fazla önem veriyorum, Mezopotamya'ya. Bundan sonraki yıllarda da bütün turizm programlarımda çok aşırı önem vereceğim. Çok bastıracağım bu bölgeye. Onun için mutlaka gelirim. Çok yakın zamanlarda gelirim hem de. O zindanı inşallah o zaman da görürüz. Yani öyle bir zindan yapmışlar ki yani nasıl söyleyeyim, nasıl anlatayım? Olamaz yani, olamaz. Korkunç, korkunç. Şu anda dünyanın en kötü hapishanesi onun yanında herhalde cennettir tahminimce. O kadar.